Herkese merhaba. Şöyle yumuşacık, çok lezzetli bir patatesli ekmek yapalım mı? Biri büyük, biri orta boy olacak şekilde iki patatesimizi soyuyoruz. İri doğrayarak düdüklü tenceremize koyuyoruz. Üzerine üç su bardağı su ekliyoruz. İyice dağılacak şekilde pişiriyoruz. Patateslerimiz piştikten sonra kaşık yardımıyla biraz eziyoruz. Daha sonra ılımaya bırakıyoruz. Ayrı bir kaseye bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket maya ekleyip karıştırıyoruz. Ilıyan patatesimizin üzerine döküyoruz, karıştırıyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Ununu ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Ben sekiz buçuk su bardağı kadar un ekledim. Oldukça cıvık, ele yapışan bir hamur olacak. Hamuru çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Hamur yoğrulduktan sonra üzerini kapatıp yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Yarım saatte bir hamuru biraz karıştırıp tekrar ağzını kapatıyoruz. Bir yarım saat daha bekliyoruz. Bu işlemi üç kez tekrar ediyoruz. Hamurumuz oldu. Şimdi yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize hamurumuzun hepsini döküyoruz. Elimizi biraz sıvı yağ batırıp hamuru tepsimize yayıyoruz. Üzerine temiz bir örtü örtüp on beş yirmi dakikada tepside mayalandırıyoruz. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Çörek otu, susam serpip önceden ısıtılmış iki yüz dereceli fansız ayardaki fırında iyice kızarana dek pişiriyoruz. Ekmeğimiz pişti. Biraz dinlendikten sonra dilimleyip servis ediyoruz. Ekmeğimizin içi göz göz oldu. Yumuşacık ve oldukça lezzetli bir ekmek. Patatesli ekmeğimiz yenmeye hazır. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.